Nalkapon T V'den herkese merhaba arkadaşlar. İstanbul ikinci altılısında altılının ilk ayağında dokuz numaralı Toro Rosso, on bir numaralı Anadolu Yiğidi, istim üstündeki kupon düşmanı on bir on numaralı Aviator, aman aman dikkat, on numaralı Aviator arkadaşlar, sekiz numaralı Zeybek Flight, dört numaralı Brave Soldier, altı numaralı Princess Cube ve beş numaralı Guest of Honor yazacağız. Altılının ikinci anda istim üstündeki arkadaşlar önde bir resmi geçit törenine imza atabilecek bir kapasitede de olan annesinin yavrusu olan sekiz numaralı Burgazlı'yı kralı kralı geçemez diyorum. Altılının üçüncü anda yedi numaralı Nikolika, sekiz numaralı Real Trouble, iki numaralı Febris, bir numaralı Bellissiko ve arkadaşlar kupon düşmanı olan altı numaralı Miss Emilia yazacağız. Altılının dördüncü anda arkadaşlar dört numaralı Higeps, iki numaralı Josephine, yedi numaralı Secret Power ve beş numaralı Lara Quest yazacağız. Altılının beşinci anda önde bir resmi geçit törenine imza atmasını bekledim. Çok çok kolay bir yarış yapmasını bekledim. beş numaralı Sürgün Kralı, kralı kralı geçemez diyorum. Sürgün Kralı diyorum, kenara çekiliyorum. Altılının son ayağında arkadaşlar ben yanına kesinlikle at yazmayacağım ama size rakiplerini vereceğim. Altılının son ayağında kılıç çekenin kılıcı kırılsın diyorum. dokuz numaralı Antep Antesable Force'u çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. Kralı kralı geçemez diyorum. Rakip yazmak isteyen arkadaşlara altı numaralı Yaşam, dört numaralı Appassionata, iki numaralı Magic C ve şampiyon jokeyi idaresinde iştirak edecek olan bir numaralı Sydney Star yazacağız. Sınız. Herkese bol şans.